Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sosyal bilgilerden halka hizmet veren kurumları inceleyeceğiz. İlk önce size bir tablo göstereceğim. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere insanların e, ihtiyaçları vardır. Bunlardan bazıları e, giyinme, barınma, beslenme, e, güvenli e, bir yaşam sürme gibi e, e, bazı ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçları e, karşılamak için e, bazı kurumlar, e, kuruluşlar kurulmuştur. E, bunlar resmi kurumlar ve sivil toplum örgütleri olarak ayrılabilir. Resmi kurumlar haberleşme, e, e, çalışma ve sosyal güvenlik hizmetleri, ulaştırma hizmetleri, adalet hizmetleri gibi e, kurumlar kurulmuştur. Bir de sivil toplum örgütleri yani S T Ö'ler vardır. E, bu sivil toplum örgütlerinden bazıları e, tema bildiğimiz üzere Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı, e, Lösemili Çocuklar Vakfı, LÖSEV, Darüşşafaka e, gibi e, sivil toplum örgütleri kurulmuştur. Şimdi e, sizlerle birlikte resmi kurumlarını sivil toplum örgütlerini karşılaştıralım. Bazı özelliklerini karşılaştıracak olursak, resmi kurumlardaki çalışanlar e, e, okul bitirip e, atanmıştır. Ama sivil toplum örgüttekileri e, gönüllülerdir. Resmi kurumlar e, belli bir maaş, e, belli bir para alırken sivil toplum örgütlerinde çalışanlar e, para almazlar. E, resmi kurumlarda çalışanlar e, belli bir yaştan sonra emekli olması gerekir. Sivil toplum örgütleri e, istediği yaşa kadar çalışabilir. E, şimdi sizlerle birlikte sivil toplum örgütlerinin e, ne işe yaradıklarını, e, ne e, amaçla kurulduklarını inceleyelim. Mesela Türkiye Erozyonla Mücadele, e, Ağaçlandırma e, ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı yani TEMA. TEMA e, erozyonla mücadele etmek amacıyla, zaten adından anlaşılacağı üzere erozyonla mücadele etmek amacıyla e, e, kurulmuştur. Darüşşafaka yetim çocuklara e, sahiplenip e, onlara eğitim vermek amacıyla kurulmuştur. LÖSEV yani Lösemili Çocuklar Vakfı da lösemili çocuklara ev olmuştur. Bugünkü video da burada bitti. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Her zamanki dediğimiz gibi yarınları anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kal.